Tak tak bulamıyorum.
Ne diyor acaba? Buradayım be, buradayım.
Beni mi çağırdın oğlum?
Takkemi bulamıyorum.
Keko, şu takkeyi bir dene istersen.
Hmm.
Beni mi çağırdın oğlum?
Takkemi bulamıyorum.
Ne var la?
Keko, şu takkeyi bir dene istersen.
Ne bakıyorsun lan?
Aa, bu babanın takke...
Allah Allah.
Bu babanın takkesiymiş. O yüzden sana biraz bol geldi. Keko, bugün de takke takmadan gitsen olmaz mı oğlum?
Yok.